Melon, Kadı Gıyasettin'i kaçırmışlar.
Kardeşler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kol kanat geren, bizi koruyan Kadı Gıyasettin Baba kaçırılmıştır.
Neden kaçırsınlar ki Gıyasettin Baba'yı?
Gıyasettin Baba kaçırılmış mı?
Ne zaman kaçırmışlar?
Bugün tırnakçılık, erketecilik, voltacılık yok. Bugün herkes Gıyasettin Baba'yı arayacak. Her deliğe gireceksiniz. Her mekanı dikizleyeceksiniz. Duyacağınız her sese kulak kesileceksiniz. Mevzuya uyanan hemen beni bulacak. Yolumuz açık, gazamız mübarek olsun.
Hadi her yeri köşe bucak arayalım. Hadi.
Sana benim geleceğimi söylemediler mi?
Yok, kimse bir şey demedi.
Ya ben mutlaka geleceğim dedim. Anlamıyorum ya. Sana söylemelerini tembihlemiştim halbuki onlara.
Ayaklarıma kara sular indi. Şşt, tamam ya.
Evet, dökülün bakalım, Kadı Gıyasettin'den haber var mı?
Yok yok yok, yok görmedik. Her yere baktık. Nereye kayboldu Gıyasettin Baba? Nereye kayboldu Gıyasettin Baba?
Hadi dağılın, bulana kadar arayacağız.
Yeniden dolaşacağım. Çok yoruldum ama aramaya devam edeceğim.
Aramaya devam. Mutlaka bulacağız.
Tamam hadi gidelim, dağılın.
Hadi hadi arkadaşlar.
Hadi.
Akşama bulalım hadi.
Hadi. Bulalım onu hadi.
Gördüğünüz adamın Bekri'nin adamı olduğuna emin misiniz?
Amirim bilemedim yani, benziyordu bence.
Ya amirim, adamlar kadı belasını buldu diyordu.
Siz gidin. Eyvallah.
Tamam tamam.
Ee, insan söylediği yalana önce kendisi inanacak. Yoksa hiç kimse sana inanmaz. Kadı Efendi'ye dedim ki, Bala Hatun yıllardır emir diye birinden kaçar. Bala Hatun burada. Sadece sizinle görüşecek. Bu akşam Galata Kulesi'nin orada beni bekleyin. Sadece siz. Ne oldu? İnandı garibim. Tıpış tıpış geldi. Tıpış tıpış. Yeter lan! Kaybol!
Baş üstüne beyim. Sağ ol beyim.
Hoş geldiniz amirim.
Nedir durum?
Bu sefer eşkıyaların inini bulduk galiba.
Kadı Gıyasettin nerede?
Tophane'de, Kasım Sokak'ta.
Aferin. Şş.
Ver lan ver. Bundan sonra bir daha kimsenin bir şeyini çalmayın. Tamam mı? İstediğinizde vermedik mi lan? Ha? Al. Hadi git arkadaşlarınla yemek ye.
Teşekkür ederim amirim. Hadi lan bir şeyler yiyelim.
<laughs>